Türk sineması ve televizyonunun ışıltılı perdesinin ardındaki en büyüleyici anlar için başvuracağınız kaynak olan Türk Sırları'na hoş geldiniz. Kanalımızı desteklemek için abone olmayı, katıl butonuna dokunmayı ve en sevdiğiniz yıldızların görülmemiş hikayelerinin derinliklerine dalmaktan hoşlanıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bugün, sessizce başlayan ve aniden patlak veren bir fırtınayı açığa çıkarıyoruz. Tüm bir filmi sessizliğe gömen dramatik bir yüzleşme. Söz konusu isimler kimler mi? Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen, Türkiye'nin en parlak yıldızlarından ikisi. Duygusal çarpışmaları bir çekim gününü şok, gerilim ve ham duygu anına dönüştürdü. Sette, ışıkların, lenslerin ve geç saatlere kadar içilen kahvelerin tanıdık ritmiyle dolu bir gün daha olması gerekiyordu. Oyuncular ve ekip, hassasiyet, duygu ve bir tutam doğaçlama gerektiren bir sahne için bir araya gelmişti. Moraller yüksekti, senaryolar işaretlenmişti ve kameralar çalışıyordu. Ancak yönetmen küçük, spontane bir değişiklik önerdiğinde, özgünlük katacak bir şey, atmosfer neredeyse fark edilmeyecek bir şekilde değişmeye başladı. Duygusal derinliği ve sanatına olan bağlılığıyla bilinen Aybüke Yılmaz için bu sıradan bir çekim değildi. Tam bir konsantrasyon gerektiren kırılgan bir andı. Fakat Emre Özmen ince bir değişiklik, senaryoda olmayan bir jest, bir replik, beklenmedik bir ton getirdiğinde her şey değişti. Sanatsal bir dürtü olabilecek şey, son derece kişisel bir tepkiyi ateşleyen kıvılcıma dönüştü. Tanıklar sahneyi canlı bir şekilde hatırlıyor. Kamera çekimini yeni bitirmişti ki Aybüke gözle görülür bir şekilde titreyerek senaryosunu indirdi ve duyulamayacak bir şeyler fısıldadı. Bir zamanlar sakin olan yüzü gözyaşlarına boğuldu. Ekip üyeleri, notlarını sıkıca tutarak setten ayrılıp doğruca soyunma odasına yönelirken şaşkın bir sessizlik içinde izlediler. Kimse konuşmaya cesaret edemedi. Hava, kafa karışıklığı ve empatiyle doluydu. Setin mekanik uğultusunu yutacak kadar ağır.